Merhaba, ben Halil Efe Aktaş. Daha önceden Seni Buldum isimli şarkısını solfejlemiştim. Bugün de çok karar veremesem de yani yaklaşık 15-20 şarkı arasında kaldım. Orhan Gencebay'dan tekrar yine bir parça solfejleyeceğim. Çünkü Orhan Gencebay hem bağlamanın piri, yani artık onu çalan insan her şeyi çalar gözüyle bakılıyor. Hem de çok usta bir adam olduğu için, çok saygı gördüğü için ve sevildiği için onun şarkılarına özel bir ilgi var. Yani kimse saz alıp şey yapmak istemez. Orhan Gencebay çalmamak istemez. Her saz çalan insan Orhan Gencebay çalmak ister. Onun bir parçasını icra edebilmek ister. Onun bir parçasını çalıp kendini mutlu hisseder. Çünkü bilir ki Orhan Gencebay çalabilen insan sazı cidden belli bir seviyeye taşımış, belli bir seviyeye gelmiş, kendini geliştirmiş, bu işe yıllarını vermiş bir insandır. Ben de şimdi bugün Orhan Gencebay'ın Duymadın Ki isimli şarkısını icra edeceğim. Aynı zamanda yavaş bir şekilde ve size yeni teknikler, farklı akorlar göstererek solfejlemeye çalışacağım. Öncelikle makamımızı söyleyeyim. Daha önce kullandığımız gibi kara düzencilerin <laughs> re olarak bildiği, fakat Gencebay çalanların mi olarak bildiği, onun da üstündeki la notasını kullanacağız. Yani 7. perde, orta 7. perde, orta tel 7. perdeyi kullanacağız. Burayı ana sesimiz olarak alacağız. Burası dönüp dolaşacağımız, daha önceki videoda <laughs> söylediğim gibi dönüp dolaşacağımız, geleceğimiz yer. Şimdi burayı la alacağız. Ben direkt öndeki introdan girmeyeceğim. Direkt ben şarkıya şeyinden gireceğim. Şarkıya geçişten gireceğim. Şimdi bir dakika. Tamam. Bir dakika, hemen aldım. Sözlerini unutmamak için baktım da şimdi. Duymadın ki. Sonra unutmayalım şarkıyı. Evet. Burayı tahminen yine kesemeyeceğim. Video editlemeyi bilmediğim için. Şimdi 7. perdenin orta teli. La olarak kabul ettiğimiz karar sesi. La'ya. Şimdi biliyorsunuz şarkıya şu şekilde bir girişe giriyoruz. Şimdi La, mi, La, sol, fa, mi. Orta tele boş vurduğumuzda mi sesini verir bize. Ben bu parçayı daha çok böyle Çok gelişmemiş fakat Gencebay çalmak isteyenler için, yani kendim de kendi çalışım gibi değil, daha basit bir şekilde göstermeye çalışacağım. Ki herkes çalabilsin, yani basit bir insan bile çalabilir bunu çalışarak. En temel üzere gösteriyorum. Şimdi şarkıya giriyoruz. La, mi, la, do, mi, re diyez. Burası re diyez. Mi'nin bir solu. Fakat ben buraya karışmaması için, çok uzun olmaması için re diyeceğim. La, mi, la, do, mi, re. Bakın. La, mi, la, do, mi, re. İki kere yapıyoruz bunu. La, mi, la, do, mi, re. La, mi, la, do, mi, re. <clears throat> Ondan sonra şarkıya geçiyoruz. Direkt söz kısmına. Duymadın ki, duymazdın ki, duyamazdın ki. Şimdi bu kısmı ilk dizesi. Duymadın ki, duymazdın ki, duyamazdın ki kısmı, yani ilk dize. Duymadın ki, la, mi, mi, mi. Görüyorsunuz. La orta tel. Sonra hemen altına inip la, mi, mi yapıyorum. La'dan direkt mi'ye. Orta telden direkt altına iniyorum. Duymadın ki. Sadece ilk vuruşu la'ya yapıyorum. Sonra hemen alta geçiyorum. Bir kere la'ya, üç kere mi'ye vuruyorum. La, mi, mi, mi. Duymadın ki. Bunu öğrenmişsinizdir. La, mi, mi, mi. Fa, fa, sol, fa, mi, mi. Duymazdın ki. Duymadın ki dedik önce. Duymadın ki yaptık. Şimdi duymazdın ki kısmı. Fa, fa, sol, fa, mi, mi. Tabi buraya çarptıramıyorsanız, daha parmaklar o kadar gelişmediyse, o kadar şey olmadıysanız direkt fa'dan da gidebilirsiniz. Fa, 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 mi, mi yapabilirsiniz yani. Duymadın ki, duymazdın ki. <clears throat> Evet. Fa, fa, sol, fa, mi, mi yapıyoruz. Sonra duyamazdın ki kısmı. Duyamazdın ki. Duyamazdın ki kısmını gösteriyorum. Fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, re, do, do, re, si. Bir daha gösteriyorum. Fa, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, re, do, do, re, si. Si akordu basıyoruz burada. Si akordu hemen gösteriyorum. Şu şekilde. Yani yüzük parmağımız en alt telin dördüncü perdesinde. Orta parmağımız orta telin dördüncü perdesinde, yani üstünde. Baş parmağımız da si notamız. Yani en üst telin, bam telinin üçüncü perdesinde. Bu si akorudur.
Evet, şimdi duyamazdın ki kısmı. Tekrar yapıyorum aynı yere. Duyamazdın ki. Evet, buradan yaptım. Şimdi S akoruna bastık. Sonra seni öyle sevmişim ki. Evet. Seni öyle sevmişim ki bilemezdin ki. <clears throat> Do'dan Re'ye geçiyoruz. Parmağımızı kaydırarak. İşaret parmağımızı. Hani en son si'yle bitirmiştik ya. Duyamazdın ki yapmıştık. Sonra seni öyle sevmişim ki. Evet. Buradan do re re re. Hemen re'yi de söylüyorum. Re akordunu. İşaret parmağımız re'de oluyor. Yani dördüncü perdede. Alt telin. Yüzük parmağımız la notasında karar sesimizde oluyor. Orta parmağımız da re sesinde oluyor. Yani aynı ses aslında re ile. İkisi aynı ses fakat üstte ona bir destek çıkarak dolgunluk yapmaya çalışıyoruz. Re. Göstereyim şekilde. Evet, seni öyle sevmişim ki. Seni öyle. Parmağımızda olan Re'ye kaydırıyoruz. Seni öyle. Do'dan Re'ye kaydırıp ardından Re akordu basarak hemen seni öyle sevmişim ki. Ha evet, özür. Seni öyle yaptıktan sonra mi'den fa'ya geçiyoruz hemen. Sevmişim ki. Sevmişim ki de kısmı da. Mi'den fa'ya geçiyoruz. İşaret parmaktan orta parmağa. Ondan sonra fa akorumuzu basıyoruz. Fa akoru nasıldır? Orta parmak fa'da olur. İşaret parmak karar sesimiz olan la'da olur. Baş parmağımız da re'de olur. En üst bam telinde olur. Hemen yapıyoruz. Tekrar en baştan. Seni öyle sevmişim ki. Şimdi bilemezdin ki. Bilemezdin ki. Evet. Bilemezdin ki. Re re mi do do re fa mi mi yaptıktan sonra do si la la si sol fa mi. O ara geçişi biliyorsunuzdur. Şarkıyı tabii şunu baştan söyleyeyim. Bu şarkıyı çalacaksanız, bu videoyu izleyecekseniz öncesinde Duymadığın ki şarkısını iyice bir izleyip yalayıp yutmanız gerekiyor. Diğer türlü bu dediklerimi karıştırırsınız. Ya bu nereydi, bu burada ne vardı, bu ne alaka, intro diyor çocuk, ara geçiş diyor derken olmaz. <clears throat> Şimdi seni öyle bilemezdin ki. Re re mi do do re fa mi mi. Ara geçiş yapıyoruz. Do si la la si sol fa mi. Bakın. Do si la la si sol fa mi.
Sonrasında gizlemeye mecburdum aşkımı senden kısmı var. Aynı şekilde o da ilk gösterdiğim kısmı gibi. Duymadın ki duyamazdın ki kısmıyla aynı şekilde çalıyoruz. Gizlemeye mecburdum aşkımı senden. İncinmekten korkuyordum, söyleyemezdim ki. Aynı şekilde. İncinmekten korkuyordum diyemezdim ki. Burada hemen bir ara geçiş yapıp bilsen belki gülerdin kısmına geçiyoruz. La si la si do re mi fa. Ya da yavaş göstereyim ya da basit olanı göstereyim. Hemen ara geçiş yapalım. La si do re mi fa. Bakın la si do re mi fa yaptıktan sonra hemen duysan belki gülerdin, belki dudak bükerdin, seviyordum ölüyordum diyemezdim ki. Evet. La si do re mi fa yaptıktan sonra re re mi fa fa sol mi fa re fa fa sol mi fa re mi do. Evet. Duysan belki gülerdin, belki dudak bükerdin. Buraya kadar gösteriyorum şimdi. Re re mi mi fa fa sol mi fa re fa fa mi fa fa sol mi fa re mi do. Aynı şekilde merdiven taktiği. Bu benim kendi koyduğum isim. Daha önceki videoda söylemiştim. Do do re re mi mi fa re mi do mi fa re mi mi fa re mi do re si do si do üst telden. Sonra seviyordum ölüyordum diyemezdim ki. Orta tel hemen geçiyoruz karar sesimizi. La la si si do do re si do la si si do do re re mi do re si re mi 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 la. Evet. Öğrendiniz mi? Bir dakika, ben kendime karıştırdım. La la si si do do re si do la kısmı. Seviyordum, ölüyordum diyemezdim ki. Evet. En sonunda akor sesine basıyoruz. La la si si do do re si do la si si do do re re mi do re si re mi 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 la. Evet. Sonrasında sol diyez olacak fakat ben buna yine sol diyeceğim. Kaçmaması için dediklerime. Sol la si do re fa mi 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 la. Sonra akorumuza basıyoruz. Karar sesi bitiriyoruz artık. Orada kayıt alıyor mu benim bilgisayar ya? İnşallah alıyordur. Bakalım hemen. Tamamdır.
Şimdi aylar yıllar geldi geçiyor. Bilmeyeceksin ki. Beni hiçbir zaman yazık sevmeyeceksin ki kısmı. Burada tekrardan bir kolaya kaçacağız. Burası sol diyez tekrar, yani şu. Fakat ben buraya yine sol diyeceğim. La re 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 mi, özür. Mi la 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 si la sol la. Buradaki si natural si, si diyez değil, si bemol falan değil. Direkt natural si'ye basıyoruz. Yani şu ses. La'nın 3 perde sağındaki ses. La, özür. Ben niye karıştırıyorum ya? Mi la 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 si la sol la. <clears throat> Mi la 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 si la sol la. Bir daha yapalım. Mi la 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 si la sol la. Burası ne kısmı? Aylar. Üf, sözleri hep unutuyorum. Aylar yıllar sensiz geçti geçiyor. Evet. Aylar yıllar sensiz geçti geçiyor, bilmeyeceksin ki. Evet, burayı yapıyorum. Tekrar göstermek amacıyla, şarkıya aşina olun amacıyla. Mi la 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 si la sol la. Sol la si la sol la sol fa mi fa sol la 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 si do re si do la si sol. Sol kısmı re akorduyla aynı şekilde, yani parmaklarımız şu şekilde alıyor. İşaret parmağının üstünde yüzük parmak ve baş parmak üst üste oluyor. Mi sol yaptık. Şimdi beni yazık hiçbir zaman sevmeyeceksin ki var. La mi si. Beni yazık hiçbir zaman sevmeyeceksin ki. Evet, bu kısım. Buradan mi si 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 lo, mi si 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 do si la si fa do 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 re do si do si si do do re la si sol la fa sol mi. Ondan sonra tekrardan duymadığın ki kısmı aynı şekilde yani. Özür dilerim. Aylar yıllar geldi geçti, geçti geçiyor kısmını iki defa yapıyoruz. Ondan sonra zaten sadece sözleri farklı olarak bir tane daha nota kısmı var. Sen mutluysan yeter bana, ben de mutluyum tarzında. <clears throat> Sonra tiryakim her derdine hasretlerine. Evet. En son aylar yıllar geldi geçtik geçiyor yapmıştık.
Buradan mi, si, fa, do, si, si, do, do, re, si, do, la, si, sol, sol, mi, fa, sol, fa, la, sol, fa, mi. İki kere yaptıktan sonra hemen ara geçiş yapıyoruz. Sol, fa, mi, re, do, si, la, mi, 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 fa, fa, sol, fa, mi, mi. Burada farklı olarak hasretlerine derdine derken la, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, do, do, re, si. Bunu nasıl gösterebilirim? La, sol, la, sol, fa, fa, mi, fa, mi, re, do, do, re, si akor. O hasretlerine tiryakinin kısmında. La, sol, la, sol, fa, fa, mi, fa, mi, re, do, do, re, si. Aynı şekilde sonra seninle doğmuşum, seninle yaşıyorum kısmına geçiyoruz şimdi. Orayı da göstermiştim gerçi ama sonra şuraya mi fa kısmı. Evet. Buradan sonra bir ara geç kısmı var hatırlıyorsanız. Ben hemen size örneğini vereceğim. Ben seni böyle olduğun gibi çok seviyorum kısmına geçerken hani yaptığımız bir geçiş var. Şarkıyı çok iyi bilirsiniz. Çıkartırsınız. Şu. Bu kısım. <clears throat> Şimdi gösteriyorum burayı. La, do, do, si, si, do, si, do, si, la, la. Şimdi burayı birkaç kere çekmeyeceğim. Zaman çok uzuyor çünkü. Çok uzun geçmemek için bir kere göstereceğim. Siz anlamazsanız tekrar başa sarabilirsiniz. O yüzden iyice göstereceğim. Yavaşça ve tane tane göstereceğim.
La, evet, la'dan başlıyoruz. La, do, do, si, si, do, si, do, si, la. Bu arada si de natural, onu atlamayalım, bemol kullanmıyoruz. La, do, do, si, si, do, si, do, si, la, la, do, do, si, si, do, si, do, si, la. La alta geçtik. La, la, sol, sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, fa, mi, re, re, do, si, do, re, re, fa, fa, mi, mi, fa, mi, fa, mi, re, re, fa, sol, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la yaptıktan sonra mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, la, si, sol, la, fa, sol, mi yaptık. Ve burada diğer yere geçiyoruz. Son kısmı ara geçin. Yavaşlatıp izlersiniz ama ben bir kez daha göstereyim. Şu kısım çok karışıyor çünkü bilmeyenler için. La, si, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re diyez, mi yapıp burada bir akoru basıyoruz. Sonra mi, la, sol, la, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, fa, mi, re, do, si, do, re, sol, fa, sol, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, do, si, la, si, la. Aynı şekilde la, si, do, si, la, sol, la, si, la, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, do, si, mi, re, do, si, la. Burayı bir daha göstereyim. Anlamayanlar olabilir. Mi, la, sol, la, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, do, si, do, re, sol, fa, sol, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, do, si, la, si, la, la, si, do, si, la, sol, la, si, la, sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, re, mi, fa, mi, re, do, si, mi, re, do, si, la. Ondan sonra gelecek kısımlarda olan her şeyi anlattım. Ben seni böyle olduğun gibi çok seviyorum kısmı. Mesela bundan sonra ne geliyor? En son la bastık ya. Burası. Ben seni böyle olduğun gibi çok sev... Bağlama sesi duyulsun diye akorunu tize çektim. O yüzden sesim oraya kadar çıkmıyor. Evet. Ben seni böyle Gibi çok seviyorum. Aynı şekilde La, Si. Sonra Tiryakinim derdin hasretlerine kısmı tekrar. Seninle yaşıyorum. Bu kısım. Akor bastık. Sol la sol la si do re fa mi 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 la yaptık ve şarkıyı bitirdik. İkinci verse Türkçesi, inan bilmiyorum Türkçesini. İkinci verse'e geçtiğinizde de aynı şekilde notalar, çalım stilleri, akorlar, hiçbir şey değişmiyor. Unutmayacağınız şey, Si'leri natural kullanıyoruz. Alt tarafta, alt telde kullandığımız fa telini natural kullanmıyoruz. Fa diyez 2'yi kullanıyoruz. Bak fa diyez de değil. Fa diyez 2'yi kullanıyoruz. Onun dışında şarkıda do diyez kullanmıyoruz. Si'de akor basmayı öğrendik. Re'de akor basmayı öğrendik. Ve fa notasında akor basmayı öğrendik. Bu akorlar diğer solfej videolarında gösterilmiyor ki zaten ben özellikle Türkiye'de hiç çekilmemiş, daha önce yapılmamış Orhan Gencebay parçalarının solfejlerini yapmaya çalışıyorum. Onun dışında parça hakkında verebileceğim başka bir bilgi yok. Orhan Gencebay'ın <clears throat> Duymadın Ki isimli şarkısını bugün solfejlemiş bulunduk. Umarım hepiniz öğrenmişsinizdir. Öğrenenler de umarım anlamıştır ve güzel bir şekilde çalışarak, icra ederek icralarını iyi bir seviyeye taşıyabilir. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ben gideyim. İyi akşamlar.